Bebek tedavisinde başarı laboratuvarda değil de tabakta başlar. Günümüzde tüp bebek tedavisi için gelen danışanlarıma baktığım zaman yaşları gittikçe azaldı. Bunun temel sebebinin de beslenme olduğunun farkına varmamız gerekiyor. Eğer ki karar verdiniz ve artık tüp bebek tedavisine başladıysanız bu süreçte normalden daha fazla beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Peki tüp bebek tedavisine nasıl beslenmelisiniz? Öncelikle ne çok zayıf ne de çok kilolu olman lazım. İdeal kilonu koruman lazım. İkinci olarak C vitamininden zengin beslenmelisin. Unutma ki C vitamini sağlıklı bir vücut ve güçlü bir sperm için şart. Her gün en az yirmi dakika kadar güneşlenmelisin. Eğer ki gerekli D vitaminini alamıyorsan da mutlaka takviyeye başvurmalısın. Ayrıca yumurta ve B vitaminlerini öğünlerine mutlaka dahil etmelisin. Çünkü B vitamini hücre yenilenmesi ve hormonal denge için altın kıymetindedir. Ve haftada en az iki defa omega üç tüketmeye ekstra dikkat etmelisin. Ve folik asit gebeliğe karar verdiğiniz zamanki en kritik destektir. Bu yüzden yeşil yapraklı sebzeleri, baklagilleri sık sık öğünlerine dahil etmelisin. Kaliteli protein seçimleri de çok önemli. Az yağlı et, derisiz tavuk ve yarım yağlı peynirleri tercih etmelisin. Günde en az üç dört litre kadar su tercih etmelisin. Market alışverişlerinde de etiketi okumayı alışkanlık haline getirmelisin. İçeriğinde mutlaka monosodyum glutamat gibi katkı maddeleri bulunduran hiçbir şeyi tercih etmemelisin. Bilinçli beslenme de o sürecin güçlü bir adımıdır.